Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Ben şimdi karar verdim, gidiyorum. Bugün Ubatuba'ya gideceğim. Ee, bir gece Ubatuba'da kalacağım. Oradan da Sao Paulo'ya. Oradan da artık yolumuza bakacağız. Nasip artık. Neresi olursa. Şöyle manzarayı görüyor musunuz? Şöyle göstereyim size biraz daha. Çok iyi değil mi ya? Süper yani. Dediğim gibi bir gece Ubatuba'da, Ubatuba'da kalacağım. Ya ben bu isimleri söyleyemiyorum. Dilim dönmüyor çoğuna da. Anladınız işte, Ubatuba'da kalacağım. Orada bir video yaparız yine. Ondan sonra da yavaş yavaş yolculuk vakti gibi gözüküyor. Son ince ayarlamaları, planlamalarla uğraşıyorum. Neye uğraşıyorum? Sadece düşünüyorum. <laughs> Nasıl giderim, <laughs> nasıl, nereden geçerim, nasıl yaparım diye. İşte Sao Paulo'da bir Eren'le konuşacağım. Çünkü o çok gidip geldi. O taraflara gezdi yani. Doğru yolu o gösterir. Çünkü haritalara falan bakarak veya başkalarına bakarak olmuyor. Şimdi haritaya bakıyorsun, diyorsun şuradan şuraya gidersin karayoluyla, ama soruyorsun diyor ki oradan oraya otobüs yok, orman. Yani diyoruz Kolombiya'ya gideriz, oradan karayoluyla gideriz. E Kolombiya'ya gidip gelmen için Brezilya'dan gidiş dönüş bileti alman gerekiyor. Sadece gitmek için bile. Ve Kolombiya'dan Panama arasında bir problem var. Kara sınırı yok. Yani kara sınırı var, geçişler yok, yasak. Ya bunun gibi bir sürü şeyler var önümde şu anda. Yani, yani şöyle eskisi gibi hadi yola çıktım gidiyorum olmuyor. Ama gideceğiz. Gerekirse etrafından dolaşacağız, gene gideceğiz yani bir şekilde. Neyse ben biraz da yolda çekerim şimdi. Şimdi gidelim Ubatuba'ya. Bir de Ubatuba'yı görelim. Bir gece de orada kalalım. Ondan sonra artık Sao Paulo. Orada da dediğim gibi işimize gücümüze. Başka bir derdimiz yok şu anda. Ama şu manzaralara gerçekten hayran kaldım ya. Kamerada iyi çekince hepsi daha net gözüküyor. Öbür telefonda bu ağaçların hepsi şey gözüküyordu, lacivert gözüküyordu. <laughs> Bunda hepsi renklerini, kendi renklerini gösteriyor. Ama şöyle bir baksanıza ya, gerçekten böyle e, nasıl diyeyim, yabancı dizilerin, sinemaların, filmlerin e, sahnelerinde gördüğümüz yollar gibi aynı ya.
Belki Türkiye'de çok daha güzel yerler var. Ama Türkiye'de doğru düzgün gezmedik ki. Ama Brezilya'ya bu yönden hayranım yani. İlk sekiz ayı Rio ve Sao Paulo'da geçirdiğim için hep beton yığınları, pek bir şey görememiştim. Ama son bir aydır Paraty'de olsun, bu yollarda olsun muhteşem manzaralar var, muhteşem yerler var. Aslında tam yaşanacak yerler. Çok iyi yani. Burada emekli olacaksın, gelirin olacak. Bakacaksın keyfine abi, temiz hava. Her türlü ortamın var. Bir de e, Rio gibi, Sao Paulo gibi tehlike namına hiçbir şey yok yani. Bu yönden çok sevdim buraları. Bakalım Brezilya'nın daha çok yerini gezeceğiz. Belki daha güzel yerler de göreceğiz. Ama burası aklımda kaldı şu an. Belki bir gün gelir yeniden geri bu yolları dönerken çekeriz bu tarafları. Ama o sefer, o zaman yerleşmek için. Nasip artık. Allah büyük. Allah doğrunun yanındadır her zaman. Ama şöyle bir şey var. Ben dokuz aydır hala Brezilya'da denize giremedim. <laughs> Bu konuda çok dalga geçiyorlar yorumlarda benimle. Bir denize gir de sen de kurtul, ben de kurtulayım diyor <laughs> arkadaş. Doğru söylüyor ama giremedik yani. Sözde bugün niyetim şeydi, Trindade diye bir yer var burada. Oraya gitmekti. Yine nasip olmadı, yola çıktık. Bakalım belki Ubatuba'da. Nasip artık. Evet arkadaşlar, mola zamanı. Şöyle bir yerdeyiz. Mükemmel yerler ya. Yolda gelirken gördük. Sanırım heyelan olmuş. Yağmurdan dolayı toprak kaymaları olmuş. Bayağı bir işçiler onları temizlemeye çalışıyordu. Neredeyse tepenin yarısı aşağı inmişti ya. Zor geçtik oradan. Onları temizlemeleri bayağı bir uzun sürer yani, bu belli. Evet arkadaşlar, neredeyiz? Tabii ki Ubatuba. Ubatuba'dayız.
Çıktım marketten bir şeyler alacağım. Arkadaşın evinden. Şu taraf komple deniz. Bu taraf komple deniz. Plaj. Burası da caddesi. Şöyle diyeyim. Geleli üç dört saat oluyor. Ama Paraty ile burayı kıyaslayacak olursan, olursam burası Paraty'nin yanında bir hayalet şehir gibi. O kadar net söylüyorum size. Hiç kimseler yoktu. Şimdi teker teker insanlar gelmeye başladı falan filan. Ama bizim geldiğimiz saatlerde bütün sokaklar neredeyse boştu. Ya. Yaptım alışverişi. Şimdi gidiyorum arkadaşın oraya doğru. Dediğim gibi bir gece burada kalma planım var. Ondan sonra çıkacağım gideceğim yoluma bakmaya. Şöyle biraz deniz kenarına gideyim de. Yarın hava güzel olursa gireceğim artık bu denize yani. Yakında Brezilya'dan defolup gideceğiz. Bir denizine giremedik. Gece anca bu kadar görünüyor. Hiç çekmenin de anlamı yok. Bayağı uzun bir plajmış. Yarın gündüz daha iyi çekimler yapabiliriz. Ama Paraty'den Ubatu'ya, Ubatuba'ya gelirkenki yol acayip güzeldi ya. Çok iyiydi ya. Resmen sanki Amazon ormanlarının içinden geçip gidiyorsun. Dur bir çarpılmadan geçelim karşıya. Gördüğünüz gibi sokakta hiç kimse yok neredeyse ya. Birkaç kişi anca. Paraty'ye gitsen şimdi <laughs> adım atacak yer bulamıyorsun. Ben arkadaşın evine geldim. Yarın devam ederiz çekime. Evi burası. Burada da anahtarımız. Nerede anahtar? Ha, burada. Günaydın arkadaşlar, nasılsınız? Ben şimdi Ubatuba plajdayım. Gördüğünüz gibi plaj bomboş. Bu da biraz enteresan geldi bana aslında. Güzel bir plaja benziyor ama kimse yok bu saatte öyle olsa. Saat şu anda sabah dokuz. Bugün ayın on beşi herhalde ya. on beş Nisan'da mıyız? on beş Nisan Pazartesi. Zaten bu videoyu da ben herhalde bir saate kadar falan yüklerim.
Günü gününe izlemiş olursunuz. Gördüğünüz gibi plaj bomboş. Aslında çok güzel de bir denizi var gibi gözüküyor. Ama niye boş onu anlamadım. Böyle martılar. Bir de şurada siyah kuşlar var. Bunların ismini bilmiyorum. Karabatak dedikleri herhalde bunlar ya. Ben öyle diyeyim. Karabataklar var. Ama plaj boydan boya bomboş. Biraz yakından çekeyim bakalım siz bilecek misiniz bu kuşları. Lan kaçmayın lan. <laughs> Ne güzel gidiyorlar paytak paytak. Şöyle biraz çıkalım şehir içine doğru bakalım neler var. Ben dün geldim buraya. Dün herhalde saat beş gibi falan buradaydım. Akşam sadece bir markete çıktım. Onun haricinde çıkmadım dışarıya. Ya bugün yeni kalktık. Sabah kahvaltı falan yaptık. Ondan sonra çıktım. Dediğim gibi şehir aynı şey gibi ya. Hayalet şehir gibi. Çok boş yani. Yani Paraty'den sonra burası çok boş geldi bana. Sadece Paraty'den sonra değil. Rio, Sao Paulo, oradan Paraty, üçü de çok kalabalıktı. Burası çok sakin, çok boş. Muhtemelen bugün buradan ayrılacağım. Sao Paulo'ya doğru. Orada bir gün herhalde kalırım. Ondan sonra yola. İşte ben bugün ayrılayım diyorum. Buradaki arkadaşım da bir gece daha kal diyor. O birkaç saate netleşir kafamda. Yani burada bir gün daha kalsam da yapacak hiçbir şey yok burada. Sadece dinlenmiş olurum. Hepsi o kadar.
Şuraya bir tane balina iskeleti yapmışlar. Tabii muhtemelen maket ama güzel bir şey. Ne yazıyor la burada? Praça Pelo. Bilmiyorum abi ne yazdığını. Yazmışlar sadece. Burası Paraty'ye ortalama bir bir buçuk saat kadar bir uzaklığı var. Aslında çok uzak değil. Ama oradan buraya çok şey değiştiğini görebiliyorsunuz. Hem sakinlik bakımından havası bile değişti yani şu anda. Şurada bir heykelimiz var da bunun yarısı niye farklı, yarısı niye farklı bir bakak. Hiçbir şey de yazmıyor. Yarısını şu şekilde yapmışlar. Yarısını parlak yapmışlar. İlginç. Şu da balina iskeletimiz. Çok büyük lan. Gerçek boyutlarda yapmışlardır muhtemelen bunu ya. Şu anda zaten bir onarma tadilat var üstünde. Şöyle bakalım. Abi buraya on yedi metre uzunluğunda kırk ton ağırlığında balinalar varmış burada. Kısaca anlatayım, gördüğümü anlatayım. Durun bir dakika. Bunu çeviri yaparak okudum da arkadaşlar. Diyor ki kambur balinalar on yedi metreye kadar uzar, kırk ton ağırlığa kadar çıkar diyor. Bu maket dediğim iskelet ise iki bin yılında burada karaya oturan gerçek bir balina iskeletiymiş. Ya balinanın iskeletiymiş bu. Yani gerçekmiş. Maket deyip geçiyorduk işte. Okumanın faydaları abi. Cahil kalmayacaksınız benim gibi.
Vay be, harbiden gerçekmiş ya. iki bin yılında burada karaya oturmuş bu. Orada yazdığına göre burada işte biyologların falan filan çabalarıyla bu iskelet oluşturulmuş. Şöyle burada da diyor ki bu balinanın iskeletlerinin kurtarılması, oluşturulması on yedi bin reale mal olmuş. Nereye?
Bom dia.
Bom dia.
É, você não é daqui?
Türkiye, Turco.
Turco?
Si.
Meu Deus!
<laughs>
Eu estive em Istambul.
İstanbul.
Fui.
Você?
Eu, eu sou, eu, Paola, desculpa, eu sou brasileira, mas eu tenho dupla russa, São Petersburgo.
Ah. Si.
Sim. Eu- você tem um isqueiro?
Sen. Evet. <clears throat> Biraz önce gelen kadın video çektim falan merak etmiş. Nerelisin falan diye sordu. Biraz konuştuk. Sonra da gitti. Bu da ne deniyor bunlara? Karette karette ama. İşte onun iskeleti. Aslında bazı yerleri güzel. Ya burası için kötü diyemem zaten. Güzel bir yer. Ama dedim ya biraz bana sessiz geldi. Bu kadın yine geliyor. Kaçıyor. <laughs> Kadınla konuştuk biraz. <clears throat> Sao Paulo'ya gidecekmiş o da. Onun için para toplamaya çalışıyormuş. Kötü ya, bir şey de diyemiyorsun işte. Burada e, sırt çantamla sokaktayım diyor. Abi elimizden bir şey gelmiyor ki ya. Yani burada kendi evim olmuş olsa e, gel derim, şeyde kal, evde kal. Ama onu da yapamıyorsun yani. Ben zaten başkasının evinde misafir olarak kalıyorum. Vallahi açıkçası üzülüyorum ya. Böyle olunca gerçekten çok üzülüyorum. Yani temiz bir kız belli. Ama abi elimizden bir şey gelmiyor, gelmiyor. Bazen tıkanıp kalıyoruz böyle. Yani sabah sabah moralim bozuldu.
Elinde altı real falan bir para var. İşte sokakta kalıyorum, Sao Paulo'ya gideceğim dedi. Ne diyeyim abi, Allah ona da yardım etsin. Ay, ay. Mutlu başladığımız bir günde üzüldüm yani. Yani insanları böyle görmek gerçekten çok üzüyor. Ama ne yazık ki elimizden hiçbir şey gelmiyor. Dediğim gibi Allah onun da yardımcısı olsun. Ve tütün sarmış. Onu yapmak için ilk geldiğinde çakmak istemek için gelmişti. Sonra da konuşmak için geldi ama benim şu anda öyle bir imkanım yok, gücüm yok. Neyse abi biraz daha dolaşayım. Bir beş dakika daha, ondan sonra gider videoyu atarım. Herhalde bir saat sonra da izlemeye başlarsınız diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi çok sakin bir kasaba burası. Ya belki şehir mi kasaba mı onu da bilmiyorum da kasaba deyip geçtik. Ya diğer yerlere göre çok sakin. Yaşanır bence. Ama dediğim gibi tam emekli yeri. Ha, iş yerlerinin e, hemen hemen hepsi kapalı. Saat ona geliyor. Her yer kapalı şu anda da. Açık hiçbir yer yok neredeyse. Ay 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 ay. Hadi lan Hamza. Hadi lan Hamza. Ha gayret Hamza. Şöyle bir arkaya doğru bakalım. Bu neymiş? Ha, şunu da söylemeyi unuttum. Burayı genelde sörfçüler çok seviyormuş Ubatuba'yı. Genelde çok dalgalar oluyormuş burada. O yüzden sörfçü, sörfçülerin akın ettiği bir yermiş Ubatuba.
Ben de yavaş yavaş gideyim artık. Videoyu editleyeyim atayım. Ondan sonra dinlenirim, yine biraz dolaşmaya çıkarım buralarda herhalde. Ubatuba maceramız kısa sürecek. Ama burası sadece bir güzergahtı zaten. O yüzden geleceğiz geçeceğiz. Yine de görmüş olduk. Ama güzel yer, sakin yer sadece biraz. Herhalde biz o karmaşaya çok alıştık. Kargaşaya çok alıştık. O yüzden sakin geliyor gözümüze. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hepinize Ubatuba'dan selamlar, saygılar, sevgiler. Abone olursanız sevinirim. Allah'a emanet.